Kanalımıza hoş geldiniz.
Kanalımıza hoş geldiniz. Gençler, bugünkü içeriğimiz döner yememe cezalı.
Bugün
Ablam beni ne kadar tanıyor. Şimdi bugün arkadaşlar bu fanusun içinde gördüğünüz aslında çok az gözüküyor ama tam 26 tane soru var içinde. 26 tane soruyu ablam tek tek çekecek. Bana sorduğu her sorunun cevabını ben buraya yazacağım. Kendisi tahmin edecek. Sen bırak, ne yapıyorsun ya? Ben burada rahat rahat yiyeceğim dönerimi. Çok rahat bir şekilde.
ben yemeyeceğim mi şimdi?
Doğru bildiğin soru kadar.
Yemeyeceğim o zaman. <laughs>
<laughs> 26 soru var gençler, dediğim gibi. Tek tek soru çekecek. Ben güzel güzel dönerimi yerken her bildiği sorunun şerefine bir ısırık alacak diyelim size.
Şeref.
Yani döner yememe cezalı.
Ama benimki sağlam.
Ben dönerimi bitirdikten sonra seninkine devam edeceğim. Ki bu konuda çok iyiyimdir bilirsin. <laughs> Ben başlıyorum. Neyse sen bir iki anını anlat bu arada, ben biraz yemek yiyeyim. Şu an yiyemiyor.
Şu an bildiğin kul hakkına girmiyor mu ama?
Ne ya? Abi saçmalamayın içerimiz. <laughs> Karıştırıp ilk sorudan başlayabiliriz.
İlk sevgilimin adı.
Cevabını yazacağım.
Hı.
Sen söyleyeceksin, ben çevireceğim.
Tamam.
Harbiden ilk sevgilim. Bu videoyu izliyorsan Allah belanı versin, seni çok sevmiştim. Yazıyorum şu an. Tamam. Söylediğin an göstereceğim.
İlk sevgilisinin adı ben...
Hadi canım. Geçen de bunun cevabını sanırım almıştı ama neyse. Cevap ver artık be. Dönerimi yiyeceğim.
Ya ben Kübra diye biliyorum. Dilara kim lan?
İlk sevgilim. <laughs>
Tanımıyoruz. Tanımıyoruz ama.
Ben tanıyorum çünkü ilk sevgilim. Bırak da tanıyayım yani.
Ben tanımıyorum.
Neyse. Şimdi ikinci soruya geçebiliriz. Hayır ya, hakkın yok. <laughs> Yok hayır. Demek beni hiç tanımıyor.
Allah belanı versin seni tanıdığım günün. Ben bir daha çekmek istiyorum.
Bir lokma daha alayım öyle.
Ya! Hayır. İlkokulda en sevdiğim ders mi? Abi herkes de aynıdır ilkokulda herkesin sevdiği ders.
Hayır. Yazıyorum. İnşallah bilirsin de bir lokma alırsın.
İlk aklıma geleni söyleyeyim mi?
Şimdi söyle.
Hayat bilgisi.
Beden eğitimi oğlum.
Ya yemin ederim onu söyleyecektim.
Ya bu ne be? Nasıl bilemez? Abi bu gidişle aç kalacak bu salak, neyse.
Yemin ediyorum ilk onu söyleyecektim. Hani herkesin odur diye düşündüm.
Ama ya buydu da zaten yani, ben demek ki herkesleşme. Herkesleş. <laughs> Aç kaldın. <laughs> Hayır bekle ya, bir lokma alayım. Abi her sorudan sonra bir lokma bekle ne?
Ama sen bir sürü lokma alıyorsun, sıra benim dönerime geçecek. Ben aç kalacağım sonra.
Biraz soru mu bilsem? Aç hadi aç.
Senin bulacağın içeriye ya sıçayım ben ya.
Arkaya bakıyorum.
Yarın öleceğimi bilsem ilk yapacağım şey.
Basit. Bilirsin. Ya da bu soru şöyle olsun. Yarın öleceğimi bilsem ve sadece bir kişiyi görme hakkım var. Bu hayat boyunca zaten ailem bildi.
Yazma yazma Justin Bieber.
<laughs> Ödül oyununda Dicle'nin bildiği ilk tur.
Maşallah. Bırak onu yere. Bırak onu. Çek ellerini üstünden. Biraz bana olan sevgini anlatabilirsin. Hayır bıraksana, ne yapıyorsun ya?
Seni bugünden itibaren sevmiyorum. Cehennemin dibine kadar bir daha yolun var.
Yeni soruya geç. Hayranımız bastı eve.
İlkokuldan en sevdiğim arkadaşım. Ben bunu nereden bileyim ya? Anne sen biliyorsun. Hüsamettin.
Doğru bildim.
<laughs>
Tamam yeter, bırak onu. Hayır ya, ama haksızlık yapıyor.
Ne yapıyorsun lan ben ikna...
Dış ses uyarır mısın?
Ceza bir ısırık daha al Dinçer onun dönerinden.
Oh.
Kes lan, sana ne ya?
En sevdiğim. Hayır abi ya, o adam yönetmen sonuçta.
Haram zıkkım olsun.
Anne YouTube'dan izlersin ya, Crazy Biladers, abone olmayı unutma.
Oha bu nasıl bir ısırık ya, bakar mısın?
Şu an
Anne bana döner söylet, bunu da yiyecek.
Hayır ya, öyle bir hakkı yok. Onu da yiyeceğim haklı da söyleme anne.
En sevdiğim kuzenim.
Abi burada en basit soruları çekti en başta. Birazdan cidden aç kalacaksın ha. Hadi ya.
Hürkan.
Bir lokma daha al.
<laughs>
Türkan ya, seni seviyorum moruk.
Sevdiğim...
Videoyu anne YouTube'dan izlersin bu arada. Crazy Biladers.
Zaten hep YouTube'dan izliyorum.
Tamam.
Hayranlarınız benden daha şanslı. En azından sizi canlı yayında görüyorlar. Ben görmüyorum.
<laughs> Bildirimleri açmayı unutma. Çünkü bildirimleri açarsan her video attığımızda sana bildirim gelir. Crazy Biladers kanalından yeni video öneriliyor diye. Tamam neyse devam edelim. Ne yapıyorsun sen ya?
Bir lokma ısırdım Kur'an'ıma.
İnşallah öyledir.
Yemin ederim bir lokma ısırdım.
Neyse ben devam edeyim dönerime.
Turşu yememiştim. Ne turşu yiyorum?
Bekle ya, bir lokma daha yiyeceğim.
Ya anne bilerek.
Ya baksana kaç tane soru var. Bırak onu geri. Ne?
Hadi Dinçer.
Bir soru daha çek.
Lan gitme, bir tane vurayım ya. Üf. Yapmayı en çok sevmediğim iş. Sen hiçbir şey yapmayı sevmiyorsun ki abi. Full yatıyor zaten.
Aralarından en sevmediğim, bu iş bana verildiği zaman en çok tepki verdiğim. Bu gene en büyük sorunlarımdan biri bu arada.
Ama yani sen aşağıdan su almayı da sevmezsin.
Abla bak, bu bile bir belki cevabımı söylüyorsun. Öyle değil. Bir şey söyle ve net ol.
Bana bağırma.
Ama beni yanlış.
Ama sen hiçbir şey yapmayı sevmiyorsun. Böyle soru mu olur ya? Bari yaptığım, sevdiğim şeyi desen.
Tamam sen en basit soruları direkt aldın mesela.
Hayır, sevdiğim şey desen zaten tek bir şeyi seviyorum.
Tamam ev işi mesela. Heh, al böyle de bir örnek verdim sana.
Anne sana lavabodan bir şeyleri al dediğinde falan böyle onda yağdan falan tiksinirsin. Hiç yapmak istemezsin.
Ev işi abla.
Ev işi değil mi lan bu?
Bak sana hala tüyo veriyorum. Ev işi.
E bu ev işi anasını satayım.
Bir cevap ver. Tamam cevabın bu mu?
Hayır.
Tamam. Ne oğlum cevabın o zaman? Hadi oğlum.
Sanki ev işi yapıyorsun ya. Çöp dökmek mi ne?
Çöp dökmek diyorsun.
Yo demiyorum.
Aa sıçacağım.
<laughs>
Ha belki doğru. Abi yeter, kaç tane seçenek söyledi, ben gösteriyorum. Hadi oğlum ya.
Ama sen hiçbir şey... Anne gene sıra bende.
Arkadaşlar yatağı toplamak bilemedi. Lokman almıyorsun, geç. <laughs>
Yok, dokunuyorum sadece. Çekeyim mi?
Ya ama Dinçer ayıp bu yaptın. Açım sabahtan beri bir şey yemedim ya. Saat kaç olmuş bak. Saat 4 ya.
Çek hadi.
En sevmediğim renk. Tamam yazsana bir en sevmediğin rengi. Allah için bakayım nasıl bir yalan uyduracak yine. Çok merak ediyorum.
Yemin ederim bu renkten nefret ederim.
Allah bilir ne sallayacak.
Çok yerde var. Yemin ederim bu rengi sevmiyorum. Gerçekten.
Tamam.
Söyle bakayım. Çok yakınında. Çok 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 yakınında. Hadi oğlum tüyo veriyorum yemek ye diye ya. Çok yakınında.
Çok yakınımda iki renk var. Hiç sevmezsin ama böyle.
Güven bana.
Güvenmiyorum sana. Sana niye güveneyim? Bana bunu yapan insana niye güveneyim ya? Cevap veriyorum. Sarı.
Abi yapma be. Çok yakın dedim. Bitişiksin dedim. Yeşil yani ya. Yani gerçekten kusura bakma ama zorla dönerinden bir ısırık aldıracaksın. Çok yakınında dedim yani.
Ama doymuşsundur ya.
Her bilemediğin soruya bir tane soruyorum.
Zaten böyle 3 soru bilemesen bitti döner.
Küçük ısırdım bu sefer. Doğru söylüyorum.
Gerizekalı. Pislik.
Biraz karıştıralım. Belki. <laughs>
En sevdiğim şarkı.
Abi bir insan beni bu kadar tanımaz. Son zamanlarda çok dinliyorum bu arada.
He şey Justin Bieber'ın yeni çıkardığı şarkı.
Evet, ismi ne?
<laughs> Ama Justin Bieber'ın yeni çıkardığı şarkı da ismi bilmiyorum.
Tamam. Neyse, yeni çıkardığı şarkı dedi.
En son hani hatta böyle boks falan yapıyor böyle ringde.
Doğru bildi.
Doğru bildim değil mi şarkı?
Şarkının adı Enion ama bilemedi ama şarkıyı bildi. Oh. <laughs> Maşallah, maşallah, maşallah. Tek attı lan. <laughs> Hadi al şu ekmeği de ye, al bismillah. Bismillah.
<laughs>
Onu yeme hakkın var ya, yiyor musun yemiyor musun? <laughs> Cevap yok, direkt yedi. Yeni soruya geçelim. Abi dönerim bitti ve şu an onda gözüm var artık yani.
Bu dönerden sana bir lokma daha yedirtmeyeceğim.
Emin misin?
Eminim. Bir lokma daha bu dönerden yiyemeyeceksin.
Bakalım sözünde ne kadar durabilecek.
Yiyebilirsin şimdi.
<laughs>
<laughs> Böyle. Küçükken hep ne almak istedim?
Ne?
Küçükken hep ne almak istedim?
Olmak.
Astronot.
Lan bir yazayım ya.
Ama doğru.
Bak şu oyundan vazgeç artık. Yazmamı bekle, yazmamı. Çünkü olay oraya göstermek. Bak oraya. <laughs> Amaç oraya. Yavaş yavaş nimet bu önündeki. Tamam, bırak şunu elinden. <laughs> Yeni soru çek. Ve ben yazmadan cevap verme.
En büyük pişmanlığım. Bu hayattaki en büyük pişmanlığını mı sordun bana?
Aynen. Dur bir yazayım.
Daha düşünüyor ya.
Hayır.
En büyük pişmanlığı Dinçer. Bu hayattaki en büyük pişmanlığım.
Hadi lan. Evet yazdım, çabuk cevap ver.
Uzun bir şey değil, kısa bir şey.
Aynen.
Bu hayattaki en büyük pişmanlığım.
Evet.
Neymiş?
Bu zor bir soru ama düşünme payımın olması lazım. Bu şey...
Abla istiyorsan 30 dakikalık video çekelim. Evet abla, yani ya bir lokma alacaksın ya almayacaksın, bu kadar büyütme. Haydi di baka. Lame ya. Haydi baka. Hadi oğlum bir cevap vereceğim.
İlk sevgilin yani ilk aşkın gibi bir şeydir.
Hadi lan. Oğlum nereden bildin lan bunu?
Salak mısın ya?
Tamam bırak. Abi <laughs> ya, bir lokma bile alamıyorum artık. Neyse nasıl açlıksa Allah vahiy gönderiyor herhalde. Tövbe estağfurullah.
<laughs>
Hadi bakayım.
Bir lokma bile aldırmayacağım demiştim. En son gittiğim konser.
Yes.
Antakya Cem Adrian.
Ozbi. Arsuz'da gittik salak.
Aa doğru, beraber gittik.
<laughs>
Hayır ya.
Kendiyle gittiğimiz konseri unutmuş.
Gerçekten. Küçük kız. Oha! Lan bir şey kalmadı ya. İğrenç pislik bence şişman. Bilerek yaptı yemin ediyorum bak.
Buyurun efendim. Dur, kola doldur.
Ya sen salak mısın? Sen hizmetçisi ver ya.
Hadi. Kola doldurur musun?
Al. Ya doldurmayacağım. Niye her şeyi bana yaptırıyorsun?
<laughs> Kola doldurur musun?
Abi doldurmuyorum. Mecbur muyum böyle bir şeye? Ya.
Tamam o zaman bu soru şey olsun. Bu soruyu bilirse hem onun kolasını ben dolduracağım hem de iki ısırık alacak.
Tamam.
Hadi ya!
Şu ana kadar aldığım en değerli hediye. Kemal'in yaptığı şu hediye.
Bir düşünseydim.
Neyi düşüneceksin?
Ki o değil.
Tamam o zaman geç.
Hayır ya, cevap verdi bilemedi. Abla anla, ben cevabı ilk önce seyircilere gösteriyorum, ondan sonra sen cevap veriyorsun.
Tamam ama sonuç olarak bir şey değişmedi.
Iy, ne var lan burnunda?
<laughs> Geğirdi. <laughs>
<laughs> Bu kadar.
Öte bak sanki golden eğitiyor. Böyle bir şey olamaz ya.
Kameraya bakarak konuş. Yeni soru çek hadi.
Hayır, bana cevabını ver.
Işıklı küre. O kadar kilometreden.
Ya Allah için var ya, senin ağzını burnunu patlatırım.
Getirme. Vallahi ışıklı küre.
O hediye gerçekten senin için daha mı değerli?
Evet oğlum o benim.
Sen yalan söylüyorsun ama şu anda ya.
O benim bestim ve o bana hep yapabileceğim şey. Daha değerli.
Puh, yemin ediyorum yalan söyledi şu anda ya.
Abi bana verdiği daha değerli hediyeler de var.
Ya sen salak mısın? Yalan söylüyorsun.
Açlık insan nerelere getiriyor arkadaşlar.
Hayır ama yalan söylüyor Mehmet ya.
<laughs> Hayır vallahi o değil ya.
Gerçekten hayatında aldığın en değerli hediye o mu?
<laughs> O da o değil.
Karaktersiz. Ahşap tahta düşünün.
Lafımı kesme.
Çocuk kendi ellerini boyaya koyarak, tamam mı?
Abi o benim.
Tüm her şeyini kendi eliyle işliyor, halatlarını kendisi yapıyor ve gelen sıradan bir ışık küresi.
Ya bu senin, bu sende olan değeri ayrı.
Hangisi daha değerli sizin?
Hayır, ışık küresi ama bu kızın aklında nasıl şey?
Hani gönderen insan desem tamam değerli olabilir ama onun değeri bambaşka.
Sen çok salaksın. Ben bunun kanısına vardım.
Tamam, sadece bu videodan sonra giyeceğin dayağı düşün. Bak çok ciddi söylüyorum. Bu hale soktun, hiçbir şey yememişim sabahtan beri ve yalan söyleyerek.
Yalan söylemedim.
Şu an bundan bir lokma daha alacaksın, zıkkım ye, tamam mı inşallah? Bir şey de demiyorum. Yalancı pislik.
Yalan değildi. O yüzden rahat rahat bir lokma alıyorum gençler.
Dişimi kaç yaşında kırdım? Bana ne ya? Nereden bileyim oğlum kaç sene olmuş? 11 mi?
Bir lokma doğru bildi. Ama yeter ya. Alma ya.
Alacağım.
Lan hayır yazmadım. Abi oyunu bozuyor.
Tamam bir şey olmaz.
Alsın alsın, bir şey olmaz.
Geri bırak. Geri bırak.
Dönerin içinde kesinlikle yemeyeceğim şey maydanoz.
Bekle ya.
Ay pardon, özür dilerim.
Abi dönen kalanını valla şu an yiyorum.
Hayır hayır tamam özür dilerim.
Hayır. Bir lokma alacağım.
Tamam Kur'an'ım.
Çek elini. Ki maydanoz da değil.
Ne?
Soğan.
Dönerde soğan mı olur? Kebap mı bu gerizekalı?
Olmaz mı, salak mısın ya? İskenderun usulü yiyorsun. Abi bıktım bu oyundan ya. Bir de bak lan, o kadar uyardım. O kadar uyardım ve hala yapıyor bunu. Problemin ne? What's your problem?
Kes ya.
Bacı.
Bari ufak ye, hiçbir şey kalmadı. Çok açım ya. Abi farkında mısın? Hiçbir şey. 3 lokma aldım sadece. Çok açım ya.
Ben bundan iki önceki aldığım lokma zaten tek başına 3 lokmaydı.
En sevdiğim TikToker Ceren Yıldız. Ay pardon.
Abi gerçekten bıktım ya.
Şu an kendimi gerçekten gerizekalı gibi hissettim gerçekten.
Bir lokma daha almıyorum. Bu arada yani izleyiciler bunun cevabını bilsin. O yüzden ben yazacağım, ondan sonra cevap ver. Ceren Yıldız değil bu arada.
Tamam söyleyeyim.
Lan bekle yaz.
Isırmayayım ama ısırmayayım.
Lan yazayım, orada bir heyecan katmam lazım, seyircinin bunu görmesi lazım.
Tamam yaz.
Mal mıdır nedir ya?
Düzgün konuş lan. Şerefsiz pislik. Tamam yaz, biliyorum.
Lan 7 kocalı ölmez yazacağım bil lan.
<laughs> Biliyorum.
<laughs> Gerçekten bu aralar bu aralar onu çok seviyorum. Cidden içten seviyorum. Belki sana bunu hiç bile söylemedim ama bu aralar yaptıkları şeyden dolayı onu çok seviyorum.
YouTuber mı bu? Ha, TikToker zaten soru.
Hayır ya. Evet. Bakma. Bu arada giyirdim yine. En sevdiğim TikToker abi. Net.
Net.
Net. Özellikle son zamanlarda yaptıklarından sonra.
Son zamanlarda yaptıkları.
Evet hadi cevap ver ya.
Tamam düşünüyorum. Şey değil.
<laughs>
Bana da hiç söylemedin ama. Nereden bileyim lan o zaman? Gerizekalı.
Tahmin et salak. Tahmin edeceksin abi, soru bu.
Son zamanlarda nasıl bir şey yaptı?
Abla.
Ama spoiler verebilirsin. Ben nereden bileyim ya?
Spoiler niye mi? <laughs> Seninle de paylaşmıştım bu yaptığı şeyi. Hadi.
Paylaştın.
Evet. Cevap ver artık. Bir TikToker ismi söyle artık, yoruldum.
Abi bilmiyorum diyor. Hani yani şey yani hiçbir şey söylememişsin.
<laughs> Ay ay ay.
Biliyorum Kürşat Juan.
Gördü. Kağıtta şurayı gördü gençler. K, Ö'yü gördü. Kürşat Can dedi.
Kur'an'ımı ondan değil. Niye biliyor musunuz? Geçen bir tane yayın yaptı biriyle. Tam Dinçer'in içindekileri söylemek istedi.
Tamam hayır, onu açma o kadar.
Onu söyledi diye lan dedi sen nasıl bir kralsın dedi. Bu yüzden değil mi? Aklıma geldi bak, bana biraz düşünme payı ver.
Yemin et lan bu yüzden.
Yemin ederim bu yüzden.
Tamam. Bu kağıdı yırtıp atmıyorum. Kürşat değerlisin kanka.
Aynen. Aa ısırmadım. Çek lan elini.
Ağzını aç.
Ne alaka?
Ben bu soruyu nereden bileyim? Her gün film izliyorum. Gerizekalı pislik.
Ne? Bir tane film uyarlı benim hayatım gibi düşün.
Senin hayatın niye film olsun lan? Tüm gün yatıyorsun gerizekalı.
<laughs> Tamam, belki tüm gün yatmakla ilgili bir film.
Ya kesin yabancı bir dizidir. Yabancı diziyse ben bilemem.
Film! Salak film!
Ha pardon.
E tamam, en kötü bir lokma yemezsin.
Çok az. Yabancı bir filmse hiç bilemem.
Yabancı film ve çok bilindik.
Çok bilindik.
Evet yani tüm dünya bunu illa bir kere duymuştur. Tüm dünya insanı. Yani film, yani dijital platformla alakası olmayan ülkeler hariç.
Yabancı film ama.
Evet, tüm dünya. Türk filmi olmadığı için yani Türk filmini tüm dünya bilmiyor.
Çok bilindik dünya filmlerini düşünüyorum şu an.
10 saniyem var abla.
Niye 10 saniye? Ben zaten onu söyleyene kadar 20 saniye geçecek.
Bakma artık elime. Buraya bakma.
Oraya bakmıyorum, sadece düşünüyorum.
Görünüyor mu? Bu gençler.
Yabancı film.
Evet.
Oğlum ben bir tek VR yani bilmiyorum ki söyleyemem.
VR ne lan?
<laughs> Hayatın bir film olsa hangisi olurdu?
<laughs>
Senin hayatın. Lan alakasız alakasız bir şeyse bu kağıdı sana yediririm.
Abla. Kesinlikle alakasız değil. Oha! Yok artık.
Harry Potter.
Aa! Aa! Abi dış ses. Ama bu kabul edilebilir mi dış ses?
<laughs> Peki bir dakika bir şey soracağım.
Şu an hile yaptın sonuç olarak.
Harry Potter'la senin ne?
Al. Bir sürü dövmesi var elimde. Alohomora.
Abi saçma araba hora. Ah tüpçü.
Filmle alakalı 4-5 tane dövme taşıyorum.
Tamam. Bir saniye bir şey diyeceğim.
Hayatım ve çok seviyorum.
Tamam.
Sana ne ya gerizekalı?
Tamam bir dakika. Bir dakika bir şey diyeceğim.
Sana ne? Sonuç olarak soruyu ben sordum.
Bir dakika. Tamam kurban olayım.
Abi bu ne ya? İtiraz attı gibi her soruya itiraz var ya.
Bir susar mısın? Bir dakika susar mısın? Arkadaşlar ne demiş? Hayatım bir film olsa hangisi olurdu? Bu ne demek? En sevdiğim film veya da vücudumda olmuşu değil. En çok sevdiğim, en çok hayran olduğum film değil.
E ben
Benim hayatım bir film olsa hangisi olurdu?
büyücü gibi çocuğum.
Neden Harry Potter? Senin hayatının Harry Potter'la ne gibi bir bağlantısı var? Bana bunun bir açıklamasını yap.
Tamam, ben çok iyi şey yapıyorum. <laughs> Expecto patronum diyorum. Sanırım o kadar diyeceğim.
Ya bu çocuk boşuna oksijen alıyor ya.
Bildi.
Sağ ol Mehmet.
Bildi.
Biraz beni sevsen mi kanka? Şerefe.
Herkes neyi eksikse onu içermiş.
O zaman tabağına döner yerine beyin koysaydım.
Şu an Instagram'daki takipçi sayımız kaç?
Hemen bakıyorum. Göster. Gençler yani hala takip etmeyen varsa ne bileyim yani.
47.500.
Bakayım. Bak bakalım kaçmış.
47.600. Tamam aşağı yukarı bildim işte. Ama böyle bir şey olmaz ki. Aşağı yani 100 yukarı 100 aşağı.
Ya ama hayır ya. Şimdi ben onu nasıl yiyeceğim? Döner yalanmaz Dinçer. Adana'ya düşmem durumunda yanıma... Adana mı? Ha, adaya düşmem durumunda yanıma alacağım 3 kişi.
Yazayım ilk önce. İzin verirsen tabii. Lama ya.
Büyük ihtimalle birilerini alması lazım çünkü kendi başına hiçbir şeyini halledemediği için bir pislik kendisi çünkü.
Tek tek söyleyebilirsin. Şöyle gösteriyorum gençler. Birincisini gördü zaten terbiyesiz.
Kur'an'ıma hiçbir şey görmüyorum.
Görünüyor mu hepsi? Görünüyor mu? Söyle. Tek tek 3 isim söyle.
Abi aklıma ilk ilk gelen Ramazan.
Doğru, Ramo diye geçen.
Ramazan.
O şimdi asker bu arada. Bes, seni çok seviyorum.
O dertlerini paylaşsın diye. Güldürmek için.
Geldiğinde inşallah 1 milyon oluruz.
Güldürmek için Erkan. Alırsın değil mi Erkan'ı yanına? Alırsın.
Doğru. <laughs> İki de doğru.
İki doğru. Ama iki tane bildim, bir tane bilmedim. Olmaz ki.
Üçüncüyü de söyle.
Mehmet.
Kemal lan salak!
Sırf yağ çeker diye seni yazar diye düşündüm. Ama iki tane bildim, bence ikimiz de yemeyelim.
Yani ben gerçekçiyim ya. Sana ne salak, sonuçta bilemedim.
Burnunda salça var.
Sonuçta bilemedim ve son lokmayı da yiyorum gençler.
Aa, seni yazmamış. Ersiz.
Son lokma da bana nasipmiş.
Son lokma.
Puh! Allah beni bir kış edecek. Senin balkonuna konacağım.
Madem döner bitti arkadaşlar, bildiğim her soru için Dinçer'e tokat atacağım. İlk nargilemi kim içirdi? Abdurrahman eniştem gel.
Hayır.
O içirdi. Kim içirdi? Bir tane koyacağım buna, ağzına geçireceğim ha. Ya ben bunu şu an dövmek istiyorum.
Döner bitti bu arada, video bitti.
Hayır ben tokat atacağım ya. Abdurrahman eniştem değil mi lan? Dürüstçe söyle. O deme. Gel buraya. He.
Yani bu durumda beni öpmen gerekiyor.
Ne yapacağım be senin? Bari kötü bir şey yapayım sana.
Bak bu kameraya ve bu videonun da sonuna geldik. Son sözlerini söyle.
Allah belanı versin. Öncelikle bu içerik de hiç hoşuma gitmedi. Çünkü aç kaldım. Bu bir. İkincisi bu içeriği bulan kardeşime ve buna destek ve yataklık yapan dış ses Mehmet'e. Hatta şu an bunu çeken kameraya bile. <laughs> Hepinizin ben çok seviyorum. Böyle videoların devamının gelmesini umarım istemiyorsunuzdur. Çünkü isteseniz de çekmeyeceğim. <laughs> Kesinlikle karnımda büyük bir ağrı var şu an açlıktan.
Sen öyle sen. En son kışkırtma videosunda da böyle demiştim.
Çok açım. Evet arkadaşlar, bu videoyu beğendiyseniz bize bunları yorumlarda belirtmeyi, videoyu beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın. Okey.
Sizleri çok seviyor. Devamı.
Alkışlarınızla yaşıyoruz.
Alkışlarınızla yaşıyoruz efendim. Gençler sizleri çok seviyoruz. Bu videonun daha sonuna geldik. Bir videonun daha sonuna geldik. Döner ve dönerle alakalı elimizden gelen tüm içerikleri çekmeye çalışacağız. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve abone olmayı unutmayın.
Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve abone olmayı unutmayın.
Sizleri çok seviyoruz. Kendinize iyi bakın.
İyi bakın. Nereye doğru kaydıracağız?
Bu tarafa.
1, 2, 3.